It's not free, I'm at a top speed. I think you lost me, do not cross me. I keep dropping all these hits and I know that they watching. They keep showing up at my place, always knocking. Knock, knock, bitch, I've been standing right here. Been over 3 years and now you just got here, man. Get me a beer and open up the mirrors. Let me show you now what you've been missing for years. Call it premiere, I could take a boy's name and smear. Or
Selam millet. Umarım iyisinizdir. Çünkü gördüğünüz gibi ben çok iyiyim. Çok iyi hissediyorum. Çok beyaz tenliyim. Nasıl ışık vuruyor. Arkadaşlar bugün Perşembe günü göğüs ve ön kol çalışacağız. Kaç? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. enjeksiyonumu daha dün yaptım. Çarşamba günü. Yarın Cuma 9. enjeksiyonumu yapacağım. Bugün yulaf ezmemiz yok. Almayı unutmuşum. Gözümde kesmedi. Bir 100 gram kadar pirincim var. Bugün yine zeytinyağında yumurta pişireceğiz. Videolarımız çok iyi gidiyor. Kanalımızda bir ivmelenme var. Bir ivmelenmeyi daha öncesinde yakalamıştık, kaçırdık. Ama pes etmek yok. Şu anda tam gaz devam ediyoruz. Haftada 2 defa video çekimimiz var. Daha yeni bir video yükledik. Bugün yeni bir video daha yükleyeceğiz. Şimdi bunu da çekiyoruz. Bunu da pazartesi günü atarız diye tahmin ediyorum. Pazar günü hatta, pazartesi değil de yanlış oldu. Bu kürdeki sürecimde kullandığım zaten supplementleri Instagram'dan beni takip edenleriniz var, görüyorsunuz. Bu kürle alakalı daha çok yeni olduğumuz için tam olarak size net bir şey söyleyemiyorum şu anda. Yani hissettiklerim, libido artışım bayağı oldu. Özellikle de sanki bu Sustanon'da var bir şeyler gibi hissediyorum. Yani libido artışı bayağı bayağı oldu. Genel anlamda da böyle bir enerjik hissediyorum. Çok fazla mental olarak yorulmuyorum yani, böyle sürekli çılgınlar gibi gezesim tozasım geliyor, antrenman yapasım geliyor. Biraz tabii odaklanmışlık, adanmışlık da bulunmakta. Bu kürde biliyorsunuz östrojenik baskılayıcı ilaçlar almıyorum. Armidex'tir, tamoksifendir. Ama bunun kontrolünün düzgün sağlanması gerekiyor. Öyle kafanıza göre siz bunu yapmayın. Özellikle de böyle uzun esterli ilaçlar 8. haftalarda falan etkisini gösteriyor ya, daha biz 3. haftayı bitiriyoruz. Yani bu cuma 3. hafta bitmiş olacak. Merak ediyorum ya, hani bu sefer daha iyi olacak. Biraz daha çok fazla yemek yemem gerekiyor, bunun farkındayım. Ve yemek yeme işi gerçekten zor. Erkenden kalkmanız gerekiyor. Tamam, bu sefer bak tek de parçaladık. Neyse, bir tam yumurtamız vardı. Bak, tek de parçalandı, görüyorsun değil mi? Gücümüzü kontrol edemiyoruz falan diyormuş.
Ağırlıklarımı not alıyorum. Yani gelişmek ve büyümek kaçınılmaz olacak. Yani düşünsenize her gittiğiniz antrenmanda bir tekrar daha fazla yapıyorsunuz doğru formda. Daha fazla ağır, ağır kaldırmaya çalışıyorsunuz. Size verebileceğim en büyük tavsiye bu olur. Siz de kesinlikle o şekilde çalışın. Yumurtamız da oluyor. Bu yumurtanın var ya sarısı o kadar dolu ki görüyorsunuzdur zaten. Bayağı böyle sarısı bayağı dolgulu. Bazı yumurtaların şeyi iyi olmuyor böyle. Canı az. Ben öyle diyorum. Yani kırıyorsun. İçinden çıkan yumurtanın sarısı, beyazı pardon, içler acısı bir hal alıyor yani. Halde oluyor. Kür yapıyorsanız protein çok önemli. Ben günde 20 nereden çıktı? 6 yumurta beyazı, bir tam yumurta tüketiyorum. İlerleyen zamanlarda biraz ivmelenmeyi arttıracağız mecbur. Yani şu an bak yumurta gidiyordu buraya. İvmelenme arttırmamız lazım. Yani 600 gram et tüketiyorum ama yani bu bile yerken zor. Bir kilograma kadar falan çıkarmam gerekiyor. Fark o zaman çok daha iyi anlayacağımı düşünüyorum açıkçası. Ya işte vücut geliştirme sporcularının da en büyük sıkıntılarından biri sosyal hayat. Yani hem sosyalleşeyim hem öğünlerimi yiyeyim biraz zor oluyor. Burada sürekli şey yapıyorum hani öğünlerimi hazırlıyorum akşama kadar yanımda taşıyorum. Arkadaşlarımla da gezmek istiyorum. İşte öğrenciler var, onlarla ilgileniyorum. Ama ortada bir adanmışlık olunca bunlara daha fazla dikkat etmek istiyorsun. Daha erken uyuman gerekiyor. Uyku düzenini de bu ara çok savsakladığım gibi biraz daha onları düzene almam gerektiğini düşünüyorum. Öğünlerimi yiyorum gece de olsa büyümeye çalıştığım için. Öğünlerimi aksatmıyorum. Kolum falan bayağı büyüdü. Zaten genetik olarak kolum hep ilk tepki gösteren yerlerden birisi oluyor benim. Biraz hacimlendik yani. Onu hissediyorum. Şu an kreatin falan kullanmıyorum. Bir müddet daha kullanmayı düşünmüyorum. Ya kreatin biraz böyle farklı bir sulu gösteriyor insanı ya. Hani evet güzel, çok güzel 10 numara hacim veriyor ama yani kreatin biraz vücutta su tutuyor, böyle deri altında bir su çekiyormuş gibi bir hissiyat veriyor bana. Mutfakta birazcık dağınık, bunları falan da toparlayacağım. Öyle bodycinin işi sürekli yemek yap, yemek pişir, yemek ye. Böyle yani ağır siklet sporcuları ne yapıyor merak ediyorum. Ha ben de o seviyeye gelip o adanmışlığı da sağlamak istiyorum. Ama her gün bir görevin var, öyle düşün yani bu işi seçiyorsan.
Nasıl bir sabah bir memur bir sabah 8 akşam 5 çalışıyorsa biz de öyle yan gelip yatamıyoruz. Yani sabah uyan akşama kadar ev hanımı gibi sürekli yemek yap, bulaşıkları koy, işte o öğününü hazırla, bunu tak, şununu yap, antrenmana git. Antrenmandan sonra protein tozu kullan, glutamin kullan, vitamin iç. Zaten gün içerisinde 4 kere falan bir vitamin alımım oluyor. Sabah biz 7-8 tane bir vitamin kullanımım var. Her ara öğünde 500 mg C vitamini alıyorum. Yani günde 4 kere alıyorum. Toplamda 2000 mg C vitamini kullanıyorum. Provironum var, sadece bir tablet. Yani başka bir şey kullanmıyorum şu anda. Böyle Armidex'tir, Tamoxifen'dir vesaire. Şurada birazcık çileğimiz var arkadaşlar. Çilek benim en sevdiğim meyve ya. Çok severim. 6 tane burada çileğim var. Şuradan da tabağımı alayım. Bromelainim var. Bak bu sefer unuttum ama şimdi hemen bir tane atarım ağzıma. Bir şey olmaz. Ondan sonra da Samet gelecek. Samet'le beraber antrenmana geçeceğiz. Şöyle pilavımı koyuyorum. Bir de pirinç ıslamam lazım yeniden. Bu 100 gram pirinç dünden kaldı. Çünkü dün bir öğünümü dışarıdan yaptım. Ama yine proteinli bir öğündü. Öyle şeker falan tüketmiyorum. Haftada bir kere falan bir öğünde çet yapıyorum. O da protein ve yağ ağırlıklı bir öğün. Yine şeker yok. Şekeri işte bu çilekten alıyorum. Zaten çileğin kalori miktarı düşük bir besin. Çilek. Bir tane de bir adet yeşil elma yiyorum. Yeşil elma hoşuma gidiyor gerçekten, böyle sulu sulu, özellikle de dolaptan çıkacak böyle buz gibi. Sulu sulu benim çok hoşuma gidiyor. Kaşığımızı nereye koyduk lan? Neyse yeni bir kaşık buradaymış. Tamam. Tencerenin içinde bırakmışız. Oldu. Bunun altını kapatıyoruz. Böyle dursun. Bak. Bunu böyle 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 böyle. Şak. Üstüne bıraktım. Çok severim. Yani pirinçle böyle yumurta hiç tükettiniz mi bilmiyorum ama bence çok lezzetli oluyor ikisi birleştiği zaman. Gayet de yenilebilir bir vaziyette oluyor. Burada da 15 adet badem var. Bunun içinde. Birazcık az kalmış ama bunu şey yapacağız. 15 adet de badem. Az kalmış. Şurada bir tane daha var. Onu açarız o zaman. Yemeğimi yiyeyim. 15 tane de badem yiyeceğim. Oradan sonra bugün göğüs günü. Yine tekrar sayısı arttıracağımız bir gün olacak. Hep beraber göreceksiniz. Spor salonumuza geldik. Yine ilk hareketimiz incline. Incline'da ısınıyoruz. Bugün Çorum'da biraz hava kapalı. Ama bizde mod düşürmek yok. Bugün biraz daha antrenman şiddetini arttırmaya çalışacağım. Biraz daha hızlı girmek istiyorum setlere hem.
Till I'm fucking buried in my grave. 6 body won't decay, 'cause my message is timeless, so they'll put them on display.
Acelem de var bugün biraz.
Oh yeah, with a certainty
Şimdi 20'şer kilo ağırlık takacağız.
some people burning me, but I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see, I will outwork you, turn you to an enemy, hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe, I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet mentally.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma
En son 105 kilogramla 4 tekrar yapmışız. Hedef 105 kilogramla 5 tekrar yapmak. Haftaya ağırlık arttırıyoruz. 105 dedim değil mi?
I can't contain it, I'm coming out with a statement. You really changed, man, all your music and arrangement. You don't know shit, shut your mouth, you can save it. I'm the same dude that got his come up from the basement. 100 songs, 100 weeks, didn't change it. Experiments, development, intelligence, and patience. I'll do it all again, cause I never feel complacent. Let's keep the good vibes, positivity's contagious. I'm never looking back, cause I made a life that's passionate. A college graduate suppressing all his talents, yeah. He found a way to go and change, become an advocate for taking control of your life, go out and battle. And you think you have a dream, then act on it. Get after it, get out your head and fucking capture it. You got one life to master it. Don't give up on your future. We all start losers. We're all late bloomers, gotta struggle through the sewer.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
Yeah, I'ma do it my way.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learning.
Beyler, flat dumbbell press'i yapmak istiyorum ama 20 kilogram ağırlık var, o yüzden onu çıkardım. Normal şey yaptım. Makinede bench press yapacağım. Bakalım bir yapabildiğim kadar deneyeceğim. Hedefim 9 tekrar çıkarmak. Çünkü geçen hafta 8 tekrar çıkarmıştım. Bu hafta umarım bir 9 tekrar çıkacak diye tahmin ediyorum.
Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
I can't contain it, I'm coming out with a statement. You really changed, man, all your music and arrangement. You don't know shit, shut your mouth, you can save it. I'm the same.
Sürekli antrenmanlarımda ağırlıklarımı kademeli olarak yükselttiğim için böyle bir tendonlarımda, böyle hafif kaslarımda böyle tatlı bir ağrı ve zorlanma oluyor. Yani böyle deyince de ağrı varsa hareketi doğru yapıyorsunuz anlamına da gelmiyor tabii. Yıllardır spor yapan insanların böyle o istediği bir ayar vardır, böyle hissetmek istediği. İşte ben de tam şu anda o ayardayım. Bugün havlumuzu da unutmuşuz. Bir bakalım idare edeceğiz.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
Bu seferki hareketimiz cable. Cable fly. Bu sefer cable'la yapacağız. Geçen makinede yaptım. Bazen makinede yapıyorum. Bazense buna geçiyorum. Aslında çok fazla çeşitlendirmek iyi değil şu yönden. Çünkü kilolarınızın takibinizi yapamıyorsunuz bu sefer. Ben bugün canım bunu yapmak istediği için yapıyorum. Ama normalde neyle başladıysam onunla devam edeceğim. Sizin de neyle başladıysanız o harekette ağırlıklarınızı ve kilolarınızı arttırmaya çalışmaya özen gösterin. Size verebileceğim en iyi tavsiyelerden birisi budur.
Do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy, hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet mentally.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way.
Her zaman ön kol çalışırken ez barı değil de düz olan barı tercih edin. Bunun sebebi ise bisepsin gerilmesi. Yani şöyle kolumu göstersem. Mesela ez barda böyle içe doğru tutuyoruz ya, bakın. Böyle kolunuzu sıkın. Buradaki kasınız sertleşmiyor. Ama böyle dışa doğru dönük olup bu şekilde sıkın kolunuzu ve dışa doğru. Bakın bura şu an taş gibi. Yani gerilmesi gerekiyor. Böyle yaptığım zaman olmuyor. Veya şöyle yapın. Hani içe doğru ya, anlarsınız. Burada o yeteri kadar gerilimi sağlayamıyorsunuz. Yani eski vücut geliştirme sporcuları da bu yüzden kol çalışırken düz barı tercih ediyorlardı. Bunun tek bir sıkıntısı, bileğinizi böyle olması için çok zorladığınız için şey olabiliyor, bileklerinize ağrı girebilir. Yani eğer sizin herhangi bir bilek rahatsızlığınız yoksa mutlaka normal düz barı tercih etmenizde çok çok bayağı fayda göreceğinizi düşünüyorum.
For taking control of your life, go out and battle. And you think you have a dream, then act on it. Get after it, get out your head and fucking capture it. You got one life to master it. Don't give up on your future. We all start losers. We're all late bloomers, gotta struggle through the sewer.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
Çifte ağırlık artır diyoruz. Yine şu şekilde.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy, hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet mentally.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
I can't contain it, I'm coming out with a statement. You really changed, man, all your music and arrangement. You don't know shit, shut your mouth, you can save it. I'm the same dude that got his come up from the basement. 100 songs, 100 weeks, didn't change it. Experiments, development, intelligence, and patience. I'll do it all again.
Bugünkü antrenmanımızın daha sonuna geldik. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Kanalıma abone olup beğen butonuna basmayı unutmuyoruz. İzleyicilerimizin %75'i kanalımıza abone değil. Ayıp ediyorsunuz beyler. İzliyorsunuz bari bir. Abone olun, like geçin.
Abone olup like atın.
Aynen. Bak Samet de diyor. Ne diyorsun?
Abone olup like atın arkadaşlar.
Atın. <laughs> Hadi öpüyorum. Görüşürüz.